Dün Sinan Oğan Tayyip Erdoğan'la, Ümit Özdağ da Kılıçdaroğlu'yla görüştü. Akşam Ümit Özdağ'ı televizyonda seyrettim. 13 milyon sığınmacı, 4 madde, anayasanın ilk 4 maddesi filan diyor ama ondan sonra görev alabiliriz tabii diyor. Görev alabilirsin tabii. Bugüne kadar atıp tutanlar hepsi siyasi liderlerin yanında bir güzel fotoğrafa giriyorlar. Niye görev alabilirsek diye. Ve alan giriyor, alan giriyor. Olay budur arkadaşlar. Bir noktaya kadar tabii bir argümanın olacak. Seninki de işte 13 milyon Suriyeliydi. %5 oy etti bunun karşılığı. Evet, şimdi bize söz verirlerse, ikna ederlerse gireriz. Evet, bir de Kur'an'a el bassın. Haydi 13 milyon Suriyeliyi göndereceğiz diye. Yarın meclise de kanun geldi. El kaldırmayı verdiler. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Kızılay'a gel seni döveceğim dedin de ne oldu yani? Bu işler atıp tutmayla olmaz arkadaşlar. Özgül ağırlığınla alakalıdır. Kaç tane milletvekilin var? Kaç kişiyi etki edebiliyorsun? Doğrusu da budur ya zaten. Seçilmek siyasette birinci hedeftir. Görev almak siyasette birinci hedeftir. Benim bir videom var. İlk turu kim alırsa ikinci turu da büyük ihtimalle o alacak demiştim. Ayrıca Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın kendi seçmenini konsolide etme şansı da yok. Yani önüne bariyerler çekseler o sağcı seçmen gider yine sağdaki büyük partiye oy verir. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?